Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri vahlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Allahümme Rabbena atina fid dünya hasene ve fil ahireti hasene ve qina azaben nar. Rabbena iğfir li ve li valideyye ve lil mu'minine yevme yekumul hisab. Allahümme Rabbena la tuzigh kulubena ba'de iz hedeytena ve heb lena min ledunke rahme inneke entel vehhab. Hasbiyallahu la ilahe illa hu aleyhi tevekkeltu ve huve rabbul arşil azim. La havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim. Sallu ala Resulina Muhammed. Sallu ala tabibi kulubina Muhammed. Sallu ala şefii zunubina Muhammed. Muhterem Müslümanlar, Cenab-ı Allah'ın rahmeti, mağfireti, bereketi hepimizin üzerine olsun. Habibi Ekrem'ine sonsuz salatu selamlar olsun. Rabbim Hak Teala son nefesimize kadar bizleri imandan ve Kur'an'dan ayırmasın. Bizleri iman ve Kur'an üzere yaşatıp yine iman ve Kur'an ile huzuruna alabilmeyi cümlemize nasip ve müyesser eylesin.
Kıymetli Müslümanlar, Cenab-ı Allah bizleri şu hayırlı mübarek Ramazan ayının hayrından, bereketinden mahrum eylemesin. Efendimizin buyurduğu gibi başı rahmet, ortası mağfiret, sonu cehennem ateşinden azat olmak olan Ramazan ayının ortasına girmiş bulunuyoruz. Artık Rabbimiz bize son derece merhametli olan Rabbimiz artık bağışlama mevsimine girdik. Bizi bağışlayacak. Ama bizim isteğimiz ile, o bağışlanmayı dilememiz ile canı gönülden. Kıymetli Müslümanlar, bugün İslam ile özdeş olan Cenab-ı Allah'ın bütün isimlerini, fiillerini, sıfatlarını belki cami bir konuyu anlatacağız. İslamiyet'te rahmet konusunu ele alacağız. Kıymetli kardeşlerim, rahmet deyince aklımıza en başta Halık'ımız, Yaradanımız gelir, değil mi? Çünkü Yüce Kitabımızın başında da o rahmetin efendim eserini görüyoruz. Nasıl başlıyoruz? Bismillahirrahmanirrahim. Şimdi Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla diyoruz, başlıyoruz. Çünkü Cenab-ı Hak rahmetinden ötürü bizleri yokluk aleminden varlık alemine getirmiştir. Bizleri türlü nimetleriyle donatmıştır. Bizleri başıboş bırakmayıp rahmeten lil alemin olan Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem'i göndermiştir. Ve bütün kainatı, kainatın içindeki her şeyiyle bizim hizmetimize sunmuştur. Allah'ın rahmetinin ne kadar geniş olduğunu görüyoruz kıymetli kardeşlerim. Şimdi Cenab-ı Hak İnne rahmeti sebakat gadebi buyuruyor.
Benim rahmetim gadabımı, öfkemi geçmiştir. Rahmeti ve rahmeti sebakat kulle şey. Araf suresi 156. ayette benim rahmetim her şeyi kuşatmıştır. Şimdi konuyu buradan ele alacağız muhterem kardeşlerim. Hadisleri okuyacağız, örnekler vereceğiz ama konunun bizim zihnimizde yerleşmesi için buradan en temelden başlayacağız. Yani düşünün, siz yoksunuz, varlık aleminde yoksunuz. O zaman etkisiz bir elemansınız. Ama öyle değil, siz varsınız, biz varız. Bizi var eden kim? Rahmetinin her şeyi kuşattığı ve rahmetinin efendim gadabını, öfkesini geçtiği bir Halık-ı Zülcelal'in kullarıyız. Bizi varlık alemine çıkartmıştır. İşte bizim bununla kuşanmamız lazım. Seni yoktan var eden biri sana bu kadar rahmet ile yaklaşıyorsa sana da görev düşüyor. Sana da sorumluluk düşüyor muhterem kardeşim. Şimdi bir gün Resul-i Zişan bakıyor ki esirler arasında efendim bir kadın habire bir çocuğu arıyor. Şuna bakıyor, buna bakıyor, bu benim mi, şu benim değil mi? En son bir çocuğu buluyor. Çocuğu kucaklıyor, bağrına basıyor, öpüyor, okşuyor ve emziriyor çocuğu. Çocuğunu bulmuş ya anne. Sonra Resul-i Zişan aleyhissalatü vesselam diyor ki, ne dersiniz? Bu kadın çocuğunu ateşe atar mı sizce? Dediler ki yanındakiler, hayır ya Resulallah, bu çocuk, yani bu anne çocuğunu ateşe asla atmaz. İşte Peygamber Efendimiz buyurdu sallallahu aleyhi ve sellem, Allah'ın kullarına olan şefkat ve merhameti bu kadının çocuğuna olan şefkat ve merhametinden daha fazladır. Kıymetli kardeşler, her asrın bir hastalığı vardır. İçinde bulunduğumuz asrın da en büyük Hastalıklardan bir tanesi efendim merhametsizliktir. Rahmetin, şefkatin zıttı olan efendim zulümdür. Yani dinimiz, yüce dinimiz İslam bir karıncaya dahi basmayı yasaklıyorken ve yaşadığımız asırda insanlar haksız yere öldürülüyor, katlediliyor. Efendim buna karşı bir tepkimiz olmuyor. Acaba bunun sebebi ne ola? Bunun sebebi çok açık ve bariz. Şimdi muhterem kardeşlerim, hani ben bir örnek vereceğim. Mesela bir yabanı hayvanı getirirseniz, onu evcilleştirirsiniz, sizin yanınızdan ayrılmaz. Sizinle hemhal olur. Niye? Ona şefkat gösteriyorsunuz, merhamet gösteriyorsunuz. Aynı şekilde kendi yuvasından ayrılmış bir hayvanı düşünün. Yıllarca dışarıdadır. Normal evcil bir hayvandır. Ürkmemesi lazım, korkmaması lazım ama yuvadan uzaklaşmış. Bu da efendim bir türlü zapt edilmiyor, içeri girmiyor. Çünkü uzun süre aslından rücu etmiş, dönmüş, aslından çıkmış. İşte bizlerin de meselesi budur. Bizim aslımız nedir değerli kardeşlerim? Bizim aslımız yüce bir asıldır. Bizim aslımız Kur'an'dır. Kur'an'dan geliyor. İslam'dan geliyor. Uhuvvetten geliyor. Kardeşlikten geliyor. Hatta لَقَدْ خَلَقْنَا الْاِنْسَانَ فِي أَحْسَنِ تَقْوِيمٍ. Ben insanları en güzel surete biçimde yarattım buyuruyor Cenab-ı Hak. İnsana değer vermekten geliyor. O insanın dili, dini, ırkı, rengi, kültürü önemli midir? Önemli değildir. Çünkü Allah zaten evvel emirde en güzel surette yaratmıştır. O zaman o da değeri hak ediyor. Yani tabi zalim olmamak suretiyle, yanlış anlaşılmasın. Eğer zalim ise o zaman zalime merhamet edilmez. Ha burada da biz kaybediyoruz. Zalime efendim merhamet göstermek mazluma zulümdür. Hatta zulme ortak olmaktır.
Cenab-ı Hak bizi muhafaza buyursun. Bu da tehlikeli bir şey. Bu da imanımıza zarar verir. Vallahi zarar verir. Biz amentu diyoruz, sonuna kadar okuyoruz imanın şartlarını. İslam'ın şartlarını diyoruz. 5'tir. Efendim yapıyoruz, yerine getiriyoruz ama o İslam'ın ve imanın şartlarının efendim tezahürü olan insanlar ile ilişki, hayvanlar, işte çevre ile, kainat ile olan ilişkimiz ne durumda? Sıkıntılı bir durumda. Sıkıntılı bir durumdadır kardeşler. Şimdi aynı şekilde bu şundan kaynaklanıyor. Bir gün tabii Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Mekke'den Medine'ye hicret ettikten sonra kızı Zeynep de hicret ediyor ve neticede evlidir Zeynep. Teyzesinin oğluyla Efendimizin teyzesinin oğluyla evlidir. Bir çocukları hastalanıyor, babasını çağırıyor. Hazreti Zeynep haber yolluyor. Peygamber Efendimizin o sırada bir önemli işi var, gidemiyor. Diyor ki çocuk hastadır, Allah'ın malıdır. Yani Allah ne takdir buyurmuşsa olur. Tabi Zeynep istiyor ki radıyallahu anha babası çocuğun yanında olsun çünkü hastalığı şiddetlenmiş. Ve ikinci sefer haber gönderiyor, Efendimiz geliyor. Efendimiz geliyor ve onu şefkatle kucağına alıyor ve gözlerinden yaşlar akıyor. Torununu alıyor işte. Torununu, Zeynep'in çocuğu, evladı. Efendim yanındaki bir sahabi Sa'd bin Ubade diyor ki ya Resulallah, yani bu nedir? Bu ne gözyaşıdır? Sen gözyaşı döküyorsun. Efendimiz şunu diyor sallallahu aleyhi ve sellem, bu gözyaşı Allah'ın dilediği kullarının kalplerine yerleştirdiği bir rahmettir. Bitti. Yani o rahmet içimizde olacak kardeşler. Peki rahmet neye bağlıdır? Rahmet imana bağlıdır. İnanca bağlıdır. Eğer o inanç, iman efendim zedelenmişse o zaman rahmet de zedelenmiş demektir. Bugün haksızlığa, zulme karşı biz tepkimizi göstermiyorsak, bir boykot dahi efendim yapmıyorsak o zaman bizim imanımız zedelenmiştir. Rahmetimiz, merhametimiz dünden zedelenmiştir muhterem kardeşlerim. Ve dolayısıyla Allah diyor kullarından sadece merhametli olanlara merhamet eder.
Biz merhamet edeceğiz. Allah bize merhamet ettiği için. Allah'ın rahmeti bize sonsuzdur. Hem vermiş olduğu nimetler konusunda en başta söylediği bizi yaratmasıyla, yokluk aleminden varlık alemine çıkartmasıyla, türlü türlü nimetler vermesiyle, şeriatı bize kolaylaştırmasıyla, hani yolcu olduğunuz zaman oruç tutmayabilirsiniz, namazı kısaltırsınız, hasta olursanız sonra efendim orucu eda edersiniz. Diğer türlü işte şeriatın kolaylıkları, bunlar zaten Allah'ın biz Hazreti Muhammed'in ümmetine sallallahu aleyhi ve selleme yapmış olduğu kolaylıklardır. Diğer bir mesele değerli kardeşlerim, Hazreti Resulullah'ın bize merhamet ve şefkatidir. Yani Cenab-ı Hak kendini Rahman ve Rahim olarak tavsiye yapıyor, tanıtıyor. Peygamberini de Rauf ve Rahim, yani şefkatli ve merhametli olarak ne yapıyor? Bize takdim ediyor. Ve diyor ki وَمَا أَرْسَلْنَاكَ اِلَّا رَحْمَةً لِلْعَالَمِينَ. Ya Allah kardeşlerim, emin olun, yani eğer biz işimizi bilirsek Müslümanlar olarak dünyamızı da mamur edeceğiz. Bu yüce dinimizle, kerim kitabımızla ahiretimizi de mamur edeceğiz. Başka yerde biz ne arıyoruz? Mutlulukmuş, saadetmiş oralarda bulunmaz. Çünkü kainatın sahibi Allah'tır. Mutluluk da huzur da onun kanununda vardır. Onun yüce dininde vardır. Onun göndermiş olduğu peygamberlerin hayatlarının ta kendilerinde o vardır zaten.
Tabii tabii gelsin bir tane anlaşsınlar.
Yine tabi Peygamber Efendimiz üzerinden örnek
Tamam Allah razı olsun. Sen de
çok vardır. Biraz da konuyu ben detaylandırmak istiyorum. Müminlerin birbirlerine şefkat ve merhameti de ayrı bir konudur.
Nedir? 3-4 tane o
Onu da hadis-i şeriflerde görüyoruz değerli kardeşlerim. Buyuruyor sallallahu aleyhi ve sellem: مَثَلُ الْمُؤْمِنِينَ فِي تَوَادِّهِمْ وَتَرَاحُمِهِمْ وَتَعَاطُفِهِمْ مَثَلُ الْجَسَدِ إِذَا اشْتَكَى مِنْهُ عُضْوٌ تَدَاعَى لَهُ سَائِرُ الْجَسَدِ بِالسَّهْرِ وَالْحُمَّى.
görüşer Bunlar Mehmet ne? Ya başka başka belki de.
Ya kardeşlerim, şimdi bu dini Yüce Rabbimiz bize benimsemiş, seçmiş.
Yok.
Peygamber Efendimiz'i Ahir zaman peygamberi kılmış, rahmeten lil alemin olarak göndermiş. Bize düşen Rabbimize inanmaktır, peygamberimize tabi olmaktır. Ve bizim ölçümüz şudur. Ya şimdi Allah korusun başımıza ufak bir şey geldiği zaman böyle bütün düşüncemiz olarak düşünceyle ne yapıyoruz? Efendim oraya şey yapıyoruz. Odaklanıyoruz değil mi? Oraya odaklanıyoruz. Niye? Çünkü bir acı var bedenimizde. İşte Peygamber Efendimiz Müslümanları, müminleri bir bedene benzetiyor. Müminin misali diyor ki bir beden misali gibidir. Bir bedende efendim şey olduğu zaman, sıkıntı olduğu zaman diğer sair bütün uzuvlar ne yaparlar? Uykusuz olurlar. Hummalı bir ateş gibi efendim sanki varmış gibi beklerler. Uyumazlar. Komşusu aç iken tok yatan bizden değildir. Dinimizin gereği budur. Yani biz hadisin başında birbirimizi sevmede, birbirimize şefkat göstermede, merhamet göstermede bir beden gibiyiz. Kendimizi seviyoruz değil mi? Elimizi ayrı seviyoruz, saçımızı, bedenimizi, boyumuzu, posumuzu, gözlerimizi, her bir uzvumuzu seviyoruz, zarar görmesini istemiyoruz. Vallahi İslam tam da budur. Ama ne olmuş bize? Biz yani bırakın dışarıya karşı kendimize en başta merhametsizce davranıyoruz. Merhametsizce davranmak ne demektir? Kendi asli görevimizi unutmaktır, İslam'dan uzaklaşmaktır, Allah'ın emir ve yasaklarını yerine getirmemektir. Çocuğumuzu İslam'ın terbiyesiyle büyütmemektir. Eşimize Allah'ın emaneti olduğu için bu nazarla yaklaşmamaktır. Bir meta gibi mi kullanacağız onu? O bizim Allah'ın bize bir nimetidir. Annelerimiz böyle mi olmalıydı? Hep huzur evlerine mi onları atacaktık? Halbuki dinimiz diyor ki cennet annelerin ayakları altındadır. Ve dolayısıyla kardeşlerim biz gerçekten uzaklaşmışız. Biz hırslanmışız. Sadece dünyaya odaklanmışız. Dört elle dünyaya sarılmışız. Sanki biz zengin olursak, efendim lüks bir dairede yaşarsak, lüks bir arabamız olursa dünyanın en mutlu insanı oluruz. Hiç kimse de bizim umurumuzda değil tabii. Vallahi bu değil. Merhamet bu değildir, şefkat bu değildir. Sen duyarlı olacaksın ey Müslüman kardeşim.
Yani oruç tutmak, namaz kılmak Allah'ın vücubiyetidir, farzıdır. Bunu kılacağız. Ama bunlardan insanın Müslümanlığına tesir eden daha efendim farklı şeyler vardır. O da nedir? En başta yani insanın hayatında efendim İslam'ın ta kendisinde her yere yayılmış rahmettir. O rahmeti göz ardı edemeyiz. Kıymetli kardeşlerim, yine bir hususu belirteceğim. İman ve merhamet arasında doğrudan bir ilişki vardır. Evet, bunu unutmayalım. İman varsa imkan da vardır, şefkat de vardır, merhamet de vardır, acımak da vardır. Ama iman yoksa hiçbir şey yok. Bugün görüyoruz Gazze'de değil mi? İmansızlıktan bir işte lanetlenmiş bir kavmin insanların başına neler getirdiğini görüyoruz. Varsın, yani hiç onlar zaten Müslüman. Kardeşlerimiz Müslüman olmasa dahi İnsan olması suretiyle efendim nedir? Yani yine olmayacak o efendim soykırım yine olmayacak. Ve kıymetli kardeşlerim, diğer bir husus, Cenab-ı Peygamber aleyhissalatu vesselam buyuruyor: siz yeryüzündekilerine merhamet edin ki semadakiler de size merhamet eylesin. Başka bir hadisinde siz yeryüzündekilerine merhamet edin ki Allah da size merhamet eylesin. Bakın ayırmıyor. Sadece Müslüman değil, herkese, bütün insanlara, hayvanlara, çevreye sen böyle nazik davranacaksın. Yani Müslümanın bir sorumluluğu vardır kıymetli kardeşlerim. Yeryüzündekilerine diyor, siz edin bak, bir mutlak bir ifade. Bir ayrım var mı orada? Yok. Semadakiler kimler? Melekler. Kim? Allah size merhamet eylesin. La yerhamullahu men la yerhamun nas. Yani merhamet, insanlara merhamet etmeyene Allah merhamet etmez. Bak insan diyor, insan cinsi, insan mefhumu. Müslüman demiyor. Ama sen ne yapmışsın? Biz ne yapmışız? Kendimizden geçmişiz. Merhametten bir haberiz biz. Şimdi merhametin efendim zıddı nedir? Zulümdür. Merhamet eşittir adalet. Adalet neyin zıddıdır?
Efendim, zulmün zıddıdır. Zulüm oluyor, seyirci kalıyoruz. Vallahi şöyle İslam'ın güzelliklerine, inceliklerine baktığımız zaman her şeyin temelinde merhamet vardır. Kızını sevmede, anne babanı sevmede, evladını sevmede, komşunu sevmede, her şeyde merhamet vardır. Ama bu merhametten biz uzakız. Niye? Özümüzden çünkü uzaklaşmışız ya da uzaklaştırılmışız. Vallahi bizim kurtuluşumuz tekrar özümüze dönmek suretiyle. Nedir bizim özümüz? Ya belli değil mi? Kur'an'dır, İslam'dır, sünnet-i seniyyedir, Resulullah'ın o güzel, o narin, o harika hayatıdır, güzel hayatıdır. İşte biz her zamankinden daha fazla bu zamanda bu kavrama efendim muhtacız. Cenab-ı Hak inşallah bizleri tekrar özümüze dönebilmeyi nasip ve müyesser eylesin kıymetli kardeşlerim. Kıymetli Müslümanlar, Cenab-ı Allah Kutsi hadisinde diyor ki ben rahmetimi 100 parçaya ayırdım. İşte Resul Zişan diyor, Allah rahmetini 100 parçaya ayırdı, 99'unu yanında tuttu, bir parçasını yeryüzüne gönderdi. Bu bir parça rahmet sayesindedir ki bütün mahluklar birbirlerine şefkat ve merhametle muamele ederler. Hatta diyor o kısrak var ya, at yavrusunu emzirirken, yani ona süt verirken ayağının kaldırılması bile efendim o bir parça merhametin vesilesiyledir. Yani niye ayağını kaldırıyor? Hani ona değer diye, ona isabet eder diye, rahat emsin diye ayağını kaldırıyor hayvancağız. Hayvanlarda, canavar hayvanlarda da var. Yavrusu doğar doğmaz, onu büyütüyor, besliyor. Yahu bize ne olmuş? Müslüman olmadan önce bir insan, güzel bir insaniyete bir ihtiyacımız vardır. Eşref-i mahluk olmamız hesabıyla o insanlığın gereğini yerine getirmemiz lazım. Ondan sonra özeline Müslümanlık bina edilecek. Tabi Müslümanlık olmadan olmaz. Sadece insan mefhumunu önüne çıkarırsa işte bugün bu olur. Biz insanız, siz kölesiniz. Ondan sonra bizim Tevrat'ta yazıyor ki merkebine varıncaya kadar öldürün onları.
Avrupa'dır kendini düşünecek, Amerika'dır kendini düşünecek. Hayır. İslam herkese kucak açıyor. Herkes kendi şeyinde hürdür, inancında, fikrinde, dilinde, ırkında hürdür. Ama kanunlar önünde herkes eşittir. Ve böyle bakar, böyle muazzam bir dinimiz vardır. Cenab-ı Hak tekrar o özümüze dönebilmeyi nasip ve müyesser eylesin. Cenab-ı Hak son nefesimize kadar bizi imandan ve Kur'an'dan ayırmasın. Bizi iman ve Kur'an üzere yaşatıp yine iman ve Kur'an üzere ile huzuruna alabilmeyi nasip ve müyesser eylesin. Rabbim bizi Hazreti Resulullah'ın Aleyhisselatü Vesselam ahlakıyla ahlaklanmayı nasip ve müyesser eylesin. Rabbim ülkemizi, alemin İslam'ı, bütün Müslümanları dünyanın her türlü görünür görünmez kaza, bela ve musibetlerinden muhafaza eylesin. Rabbim bu ayın ve bu Kur'an'ın, yüce kitabımızın hayrından, bereketinden mahrum eylemesin. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.